Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Şimdi İstanbul'a ilk geliş videomu izleyeceksiniz. Haydi başlayalım ama valiz hazırlamadan başlayalım. Bugün örgü örmeyeceğiz. Çünkü ben İstanbul'a gideceğim. Yarın gideceğim. Yola çıkacağım yarın. Bu yüzden yaklaşık 1-2 hafta video atamayacağım. Yani örgü videosu atamayacağım. Ama İstanbul'dan bir şeyler atabilirim belki, bilmiyorum. Henüz bunu düşünüyorum. Şimdi İstanbul nereden çıktı derseniz, İstanbul birkaç işim var orada. Onları halledeceğim. Şu an yüzüme, kıyafetlerime çok dikkat etmeyin. Tırnaklarım falan inanılmaz kötü çünkü daha yeni odaya geçtim. Mutfakta temizlik yapıyordum. Çok yoruldum. Şu an saat 6. Düşünün, öğlenden beri <laughs> temizlik yapıyorum ve çok yoruldum. Ama valiz hazırlayacağım. Şimdi mecburum yani valiz hazırlamaya şu an. Her neyse. Bahsetmediğim başka ne kaldı ya? Şu an lütfen yüzüme falan dikkat etmeyin, olur mu? Saçım falan inanılmaz şu an terledim ve yağlandı yani. Duşa falan gireceğim birazdan. Ama önce valizimi hazırlamam gerekiyor. Sonra duşa gireceğim. Yarın sabah da yola çıkacağım. Yaklaşık saat 8 saat sürüyor galiba. Yani ilk kez İstanbul'a gittim diyorum ama ben aslında bir kez daha İstanbul'a gitmiştim. Ama onda da 2014 müydü? 2015 yılında, 2014'tü galiba. 2014 yılında gitmiştim. O da gitmek değil, havalimanına gittik biz. İspanya'ya gidecektim. Oraya gittik. Şimdi yatağımı birkaç bir şey fırlatıp Şöyle kıyafetlerimi katladım. Böyle şimdi kapatacağım bunu bu şekilde. Burası da böyle ama bunları da tabii ki de poşetlemeyi düşünüyorum. Böyle bırakmayacağım. Aralarda müziklerle böyle bir geçiş yapmaya çalıştım. Size daha keyifli bir hale getirmeye çalıştım açıkçası. Ama bu ilk günün videosuydu. Yani ilk gün geldiğimde zaten 8 saat bir yolculuk yapmıştım ve inanılmaz yorucuydu. Bir de araç arıza yaptığı için farklı bir araca geçmek zorunda kaldık. Araç çok sıcaktı ve çok bunaltıcıydı. Arada telefon konuşmaları, arada çocuk sesleri, tamamen başımın ve migrenimin ağrımasıyla buraya geldim ve çok yorgundum. Bundan sonrası artık ikinci ve üçüncü günüm olarak devam edecek. Ama bu İstanbul vlogun, yani İstanbul serisinin ilk videosu. Bu geliş videomdu. Dediğim gibi araç arıza yaptığından dolayı ben inanılmaz yorgundum ve yemek yedikten sonra zaten uyuklamaya başladım. Bugün kalktığımda, yani pardon, geldim, yemek yedim, dinlendim ve biraz hava kararmaya başladığında Emaar'a gittik. Ve Emaar'da birazcık bir şeyler içtik, gezdik falan. Oradaki fotoğraflarım da gelsin. Saçma bir şekilde şuralara koyacağım.
İlk kez ayı görmüş bir insan olarak yumoş ayısına benzeyen bir ayıyla karşılaştım ve çok tatlıydı. Herkes önünde fotoğraf çekiliyordu ki ben neden çekilemeyeyim. <laughs> Oraya gittim ve orada fotoğraf çekildim. Artı bir de çok tatlı böyle salıncaklar yapmışlar. Zaten İstanbullu olanlar, İstanbul'da yaşayanlar bilir. Orada çok tatlı bir salıncak vardı. Salıncakta sallanmaya çalışsanız da sallanamıyorsunuz. Çünkü aşağısında bir yerle bağlantılı bir halat vardı, ip vardı. Bundan dolayı sallanamıyorsunuz ama güzel bir oraya renk katmış. Orada fotoğraf çekilen Arapları gördüm. Ben de çekildim orada salıncakta. <laughs> Ama tabii ki de hava birazcık daha rüzgarlıydı. Bütün alışveriş AVM'leri yani mağazaları <laughs> gezdim, çıktım. Çok güzeldi. Yani beğendiğim AVM'lerden bir tanesi Emaar. Çok güzel dizayn edilmiş. Çok güzel hazırlanmış. Mağazalar falan efsoydu. Bu şekilde ikinci vlog yani ikinci günün videosunu daha sonra atacağım. Zaten ikinci günde çok bir şey yapmadım açıkçası. Kadıköy vesaire birazcık dolaştım. Ama bir tane ünlü gördüm. <laughs> Ünlü değil aslında. Yani MasterChef'e katılmış Mustafa'ydı. Hatırlarsınız Mehmet Şef çık dışarı Mustafa demişti ve bu viral olmuştu bir ara Türkiye'de. Onu gördüm. Saçları biraz farklıydı, rastalamıştı falan. Sadece onunla karşılaştım. Onun haricinde yanımdan sağımdan solumdan ünlü geçtiyse asla görmemişimdir. Çünkü çok kalabalık. İnsanlar birbirlerine çarpıyor. Yürümen imkansız. Benim en çok İstanbul'la alakalı yani şu ana kadar ilk izlenim olarak söyleyeyim. İstanbul çok aşırı kalabalık. Hani kalabalık olduğunu biliyorsunuz. Evet diyorsunuz ya İstanbul çok kalabalık, büyük bir şehir. Ama bunu sokakta çok net hissediyorsunuz. Dışarıya çıktığınız anda insanlar böyle birbirlerine çarpıyor. Kimse kimsenin umurunda değil. Bir yere yetişme kaygısı, telaşı var. Ve insanlar gerçekten yoğun gözüküyor. Yoğun bir tempoda yaşıyorlar. Ben Uşak'ta küçük bir şehirde yaşamış ve üniversitesini bile küçük şehirde okumuş biri olarak İstanbul gerçekten benim için aşırı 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 kalabalık bir şehir. Kimse kimsenin umurunda değil. Dediğim gibi artı bir de şu dikkatimi çekti. Mesela birine çarpıyorlar, asla özür dilemiyorlar. Ben birine çarptım. Yani aslında o bana çarpmıştı da ben özür diledim yani istemsiz bir şekilde çıktı. Özür dilerim dedim. Yanımdaki o çarpan kişi yok yani artık yok. O kalabalığın içine karışmış gitmiş bir şekildeydi. Yani bir de güzel olan şey vapur. Vapurla karşıya geçmek, tekrar buraya gelmek muazzam güzel ya. Yani hava çok rüzgarlı olduğunda bile yukarıda oturmak istedim. Hep böyle görmek istedim etrafı. Çok zevkli. Hafif böyle sular çarpıyor yüzünüze. Çok güzel bir duygu. Onun haricinde her yer bina.
Her yer. Yani denizi gördüğünüz yer muhteşem. Onun haricinde her yer bina, her yer kalabalık. İşte bir telaş, bir yoğunluk falan falan bu şekilde. Yani aslında ilk günün izlenimi bunları söyleyebilirim. Ama tabii ilerleyen zamanlarda neler olur bilmiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.